Dua mua et. Müslüman mısın? Müslüman olmayabilirsin.
Niye abi?
Müslüman mısın?
Evet.
Tamam. Evet.
Sen? Sen abi?
Müslüman mısın?
Evet.
Müslüman mısın?
Evet abi.
Evet denmez. Müslüman mısın?
Müslümanım abi.
Allah'ım ya Rabbim. Son kez soruyorum. Müslüman mısın?
Abi vallahi yemin ederim Müslümanım.
Oğlum öyle denmez işte. Onun farklı bir cevabı var ya.
Ne?
Bilmiyor musun?
İslam'ım.
İslam'ım. Hayır. O kadar tövbe tövbe. O daha kötü oldu.
Pardon özür. Vallahi, vallahi
Müslüman mısın?
İslam mı?
Müslümanım abi, yemin ederim.
Neyse tamam, kabul ediyorum.
Vallahi.
Ama cevabı bu değil.
Ne abi?
Sana ev ödevi. Açmıyor. Söyleyeyim mi? Elhamdülillah Müslümanım. Hiç duymadın mı?
Aa.
Nasıl a ya?
Doğru abi dedin.
Değil mi? Hani hatırladın, anımsadın.
İslam'ım dedi ya.
Hatırladım hatırladım.
Ya tabii ki de bunlara takılmak çok saçma. Ben sana şu an takılmak istedim aslında.
Ha.
Bir dua mua
Sen de bana birden şey yapıyorsun ya. Birden dini sorular soruyorsun ya aşkım. Ben zor kalıyorum öyle.
Ha, evet. Aynen.
Panik yok. <laughs>